Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben başlatıyorum.
<laughs> Mutlu pazarlar hepinize. Yeni günden selamlar, sevgiler, hoş geldiniz evimize canlar. Ne oluyor? Arkada ne oluyor? <laughs> Bir böyle bir şeyler bir şeyler mi devrildi, ne oldu dedim. Aa, hepsi geldi sırayla, hepsi geldi. Hepsi geldi sırayla, hepsi geldi sırayla.
Neyse ben başlıyorum.
Aa, arkadaşlar. Aa, dün bir tane teyzemiz, Nilay sen bize artık arkadaşlar demiyorsun, unuttun demiş. Unutur mu teyzeleri, söyle bakalım. Dur dur dur, suyumu da dökme.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar da.
Arkadaşlar da bakayım Nilay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bak ne güzel söylüyor.
Hop. Elini çekilir misin?
Canlar nasılsınız, iyi misiniz?
Nilay, Nihale nerede Nilay?
Nihaleler, şeye, yeni aldığımız nihaleler e, Nilay'a oyuncak oldu. Canlar, heh, efendim.
Salatalık domates nerede?
<laughs> Kucağına al beni diyor.
Salatalık domates nerede?
Alırım ben seni kucağıma alırım. Eşarp da kafama geçti. Heh. Ne anneciğim, ne dedin?
Domates bulduk da salatalık nerede?
Şu taraftaki sebzelikte ikisi de aynı yerde. İki salatalık çıkar, domates çıkar bir tane de anneciğim.
Sa- dom-
Canlar umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bugün günlerden pazar.
Üç çıkar.
Ali işe gitti. Gündüze döndü.
Kapatır mısın?
Onun vardiyası hep böyle e, cumartesi evde olur. Pazar günü yeni vardiya başlar. Bu şekilde biliyorsunuz artık siz de siz bile öğrendiniz galiba. Ee, o işe gitti sabah erkenden, biz de ancak kalktık. İşte kahvaltı hazırlayacağız. Şöyle chia tohumumu yine hazırladım. Başladım bir hafta aradan sonra tekrardan e, bir tatlı kaşığı chia tohumu koydum. Ilık su, limon e, ve bal. Bir tatlı kaşığı kadar bal koydum. Balı az koydum bu sefer. Yani tam bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı koydum, öyle söyleyeyim.
Anne eşarbım burada ne geziyor?
Hangi eşarp? Nilay getirmiş. Ee,
Dur bir dakika geliyorum.
heh. Bir on dakika, on beş dakika kadar bu durdu. Tekrardan içmeye başlıyorum. Bir hafta ara veriliyordu. on beş gün içip bir hafta ara verilmesi gerekiyordu. Ben de biliyorsunuz on beş gün boyunca sizlerle beraber içtim. Bir hafta ara verdim. Aslında yarın başlamam gerekiyor. Benim tahminime göre de e, ya dedim bugünden başlayayım. Çünkü bu aralar biraz bozdum. E, günde bir buçuk iki litre su içmeyi bozdum. E, limonlu su iki gün mü üç gün mü içtim. Ondan sonra unuttum sabahları içmeyi falan. Ha dedim boş ver, daha beklemeyeyim hiç. Ben hemen bir an önce içmeye başlayayım dedim. Bir, zaten bir hafta oldu yani. Ha altı gün ha yedi gün. Dur aşkım şurada dur. Heh. Ne annem? Şimdi yine ben içeyim, yine başlayayım. Daha e, böyle istikrarlı bir şekilde yine devam edeceğim.
Üzerimdeki tişörtüm de böyle çokraklı mokraklı bir tişört.
Anne Nilay niye cam bardak verdin?
Yani sanki bugünlerde kendisi aldı. Nilay'ı alıp götürür müsün içeriye?
Gidiyoruz, hazır mısın?
Şurayı karıştırıyor.
üç, iki, bir.
Uçur abi.
Hazır mısın?
Son, e, böyle bir dört beş gündür dikkat etmiyorum.
üç, iki, bir.
E, dikkat etmeyince de kendimi gerçekten suçlu hissediyorum. Şöyle ne güzel diyorum, ha, e, zayıflamaya başlamışken hani yarım bırakmayacağım zaten, o bir gerçek, ama arada bir e, şeylik olabiliyor.
Anne dur.
E, limonlu su içmeyi unuttum. Kaç günden beri unutuyorum içmeyi. Tam kahvaltıya oturuyorum, aklıma geliyor. Aa diyorum, limonlu su içecektim. Sonra e, bol su içmem gerekiyor. Bugünlerde böyle bir boş vermişlik değil de unutma. Unutuyorum. Ama bir ara ne güzel böyle vallahi hiç şey yapmıyordum. E, neyse ben şu limonlu suyumu içip e, içeri geçeceğim. İçeride bir işim var. Aylin de bugün kahvaltımızı Aylin hazırlıyor. Yani dolaptakileri çıkarttık. Kızım dedim bir de salatalık domates doğra dedim. Ben de şunu bir içeyim bir an önce.
Anne yumurtayı ben yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oturayım da.
Abi, abi.
Yok, yumurtayı ben yaparım anneciğim.
Hayır hayır abi kesin yumurta.
Hı hı.
Neden?
Yok hayır, sucuklu yumurta hiç istemiyorum. Canım istemiyor. Dün baban yapmıştı zaten. Yok dün yapmamıştı gerçi. Ama hiç canım çekmiyordu.
Abi.
Ayrı yapalım sucuğu. Sevmiyorum beraber.
Ama abim için ben yapmak istiyorum. Bir kere lütfen.
Hmm. Ne yapıyorsun aşkım? Bu arada sabah deprem oldu, hissettiniz mi?
Deprem mi?
Evet.
Kaçta? Saat kaçta?
yedi nokta yedi ayrı. Nasıl hissetmedin ya?
Ya saat kaçta diyorum.
Tövbe estağfurullah. Ben kalktım size baktım ya, siz televizyon seyrediyordunuz. Ben kalktığım saatte işte. Yani de, uyanıktım. Telefonda bir şeylere bakıyordum. Deprem oldu. Ee, kalktım. Nilay'ı aldım, yanınıza verdim ya. O zaman işte. Spor yapıyor kızım.
Bana kimse, bana kimse Nilay vermedi.
<laughs> Daha ne ya, siz yatıyordunuz daha.
Evet.
Kız küçüktü ya, iki nokta beş. İlk önce Kandilli'ye baktım, e, e, İskenderun diye gösteriyor. Şimdi Hatay Kırıkhan diye gösteriyor.
Ne? Sen de mi yapacaksın böyle? Gel yapalım.
Ama bence İskenderun o. Çünkü iki nokta beş olan e, iki nokta beş şiddetindeki bir depremi, gerçi oturuyordum, hissedebiliriz de.
Allah! Dur hadi bu tarafa geldim.
Yani Kırıkhan'da olduğu için hani İskenderun.
Ben hissetmedim.
Anne bak. Oh.
Aa!
Oh.
Yerim o ayakları kız.
Oh.
Anne ben hissetmedim.
Hadi bir daha koy.
Hissetmediğiniz Beyza, kalktım yanınıza geldim, baktım hissetmemişsiniz, ben de hiç söylemedim korkmayın diye.
Oh.
<laughs>
Oh.
Neden korkalım anne?
Allah.
Ne?
Dedim böyle ufak tefeklere alıştılar.
Oh. Bam bam bam.
Kızım hani tabak niye almadın? Onlara koymaya.
Anne.
Ekmek yok.
Var var ekmek var.
Ya bu ya.
Ay. Epik.
Ekmek.
Anam yerim ben senin epik diyen ağzını.
Hı hı.
Olmuyor.
Almıyor.
Ben biraz dağınık yaptım işi.
Dağınık çalışmayı seviyorum de kızım.
Allah aşkına. Hiç sevmem.
Nilay al bunu abiye götür annem. Hadi.
Şimdi anne bunları sen al çöpe at.
Şimdi annem şöyle yapacağız. Ah.
Veya bunları çöpe at.
Bir saniye. Neyi? Tamam ben atarım onu da.
Şuraya tezgahın kenarına koydum.
Sen Yakup için ayrı ayıracaksın ya tuzsuz. Onu buna koy.
<laughs> Ama
Diğerlerini şuna doğra.
şey tamam sen dom domates için
Ben bir de biber de doğrayacağım onun içine. Ha?
domates için diyorum.
Bir dakika. Bir de şu biberi de kızım halka halka doğrarsın. Üstüne koyarsın. Okey?
Ha? Domatesin çok güzel bir şey yapacağım.
Hı?
Anne.
Ne yapacağım?
Evet. Bir tanesini Yakup'a mı ayır?
He, bir tanesini Yakup için doğra. O tuzlu sevmiyor ya. Domates falan karışık oldu mu? Ha, sen de gerçi sevmiyorsun. Sen on, o salatalığın yarısını ayrı bir tabağa doğra. Kalan yarısını.
Ben tuzlu seviyorum.
Ha?
Ben tuzlu seviyorum.
Hadi sen devam et bakayım. Tamam.
Tamam sen gidebilirsin anne. Çünkü ben sana, sana, sana bir sürprizim olduğu için.
Ben gidebilir miyim? Ha, senin bana sürprizin var demek. Çok şekerim tamamdır.
E, Yakup için tabak. Şu muydu? Tuzsuz Yakup'unkiler.
Burada bir şey eksik gibi ama ne eksik gibi? Tamam hadi sana kolay gelsin o zaman.
Görüşürüz. Ama video açık kalsın.
Tamam. <laughs>
Şimdi gidebiliriz.
Şimdi gidebilirim.
Çünkü sana özel bir sürprizim var.
Aylin'le sizi baş başa bırakıyorum. Anne sen git diyor. Ben sana sürpriz yapacağım diyor.
Çünkü özel bir sürprizim var.
Bakalım sürpriz ne? Özel bir sürpriz. Hadi bakalım bekliyorum.
Onun için Yakup'un aldığı o tabaklar nerede?
Aytu!
Anne.
Gel buraya.
Yakup'un aldığı o tabaklar nerede?
Onlar makinede. Girdi galiba. Aytu gelir misin?
Geliyor, geliyor.
Bunları, bunlar niye makinenin içinde böyle çevrilmiş? Şey, makinenin diyorum, dolabın içinde. Çabuk bunları katla bakalım.
Hayır.
Çabuk. Ondan sonra da ekmeği, suyu, her şeyi yıka.
Neyse.
Çabuk.
Ya bir kere senin zaten tekrar aynı şekilde
Kendi ablanın yanına git. Ablan yanına.
Boğazımda kaldı.
ya.
Salatalık boğazımda kaldı.
Abim de anca video izlesin ya.
Efendim.
Kalksın artık, kalksın.
Abla. Abla. Efendim.
Şimdi bizim yiyeceğimiz salatalıklar burada, Yakup de şurada görebiliyorsunuz burada. Şimdi anneme nasıl bir şey yapacağım? Şöyle bir şey yapacağım anneme. Ee, domatesi keseceğim ortadan ikiye. Diğer yarısını yapmayacağım. Bitiremem çünkü. Ortadan ikiye şöyle keseceğim. Sonra kare kare dilimleyeceğim. Sonra bunu da keseceğim. Böyle G şekli yapacağım. G şekli yapacağım. Öyle bir sürpriz yapacağım şimdi. Efendim. Hı. Hı. Şimdi domates ve biber için bir tane tabak var. Şunu yapalım. Çünkü büyük olacak G harfi. Bu tabağı yapacağım. Büyük olacağı için. Şöyle ortadan ikiye keselim. Diğer yarısını bu tabağa koyacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz.
Merhaba. Görüşürüz.
Babam bana domates, eskiden ben domatesin nasıl doğrandığını bilmezdim. Böyle bastıra bastıra doğramaya çalışıyordum. Bütün suyu her şeyi çıkardı. Yapamazdım. Annem gibi onu zor zor yer, <laughs> yerlerdi. Babam şimdi bana nasıl kesileceğini öğretti. Hiç azıcık bastıracağım, sonra devamlı bastırmadan sürterek keseceğim. Öyle hiç bilmezdim yoksa böyle eskiden de o da. Elimi kesiyordum. Hiç bastırmadan kestiğim için daha iyi. Ama şey e, nasıl diyeyim? Söyleyemiyorum ki. İşte kare kare doğrayacağım. Böyle böyle kare kare doğrayıp, küçük küçük olacak ama kare kare doğrayıp anneme sürpriz yapacağım. Daha büyük doğrayacağım ama. Çok büyük. Ve böyle. Doğradım. Sapını keselim daha şimdi gözüme sıçrar diye korktum. Yarısını şöyle şu kadar yeter. Diğer, diğer yarısını keselim. Anne! Anne! Biberin hepsini mi keseceğim? Tamam.
Biberin hepsini kesecekmişim. Bu kısmı da çöp galiba, bilmiyorum. O yüzden koyalım şimdi şuraya. Neyse. Oo, burnumu yaptı kokusu. Biber sevmiyorum. Ve ee, biraz yamuk yamuk bir şey yaptım. Burnumu yaptı kokusu. Ama annem gibi katır kutur yerken böyle katır kutur sesi çok güzel oluyor. Böyle kart kurt kart kurt çok güzel geliyor ses. Geldim geri. Elimi yıkadım. Ama elim geri şey oldu. Keşke yıkamasaydım. Anne. Ne? Bir dakika. Anlamadım. Anne diyor ki çamaşır makinesinden şey çıkmış. Aha, aynen. Aynen aynen. Bu kısmı yeniyor mu acaba? Neyse koyalım. Şimdi sürprizimizi hazırlayalım. Şöyle. İki biber, iki domates. İki biber, iki domates. G harfimiz oldu. Devamında şöyle yerleştirelim. Nasıl yapalım diğerlerini de? Şöyle üst, domatesin üst, iki tane daha domatesin üstüne. Şöyle. Domates çünkü çok oldu. Şöyle. Biberlerin de üstüne iki tane. Böyle. Şöyle koyarsak. İki biber, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi domates kaldı. Şu salatalıklarla da bir tane. Şunları şöyle üstlerine.
Abla annem çağırıyor.
No.
Gidiyoruz, dur gel.
Arkadaşlar şimdi benim yapacağım şekil olmadı. G harfi yapacaktım. Salatalıklarla düzenleyecektim. Olmadı. Ben de böyle karışık bir şey yaptım anneme. Biraz garip oldu.
Ve bitti. Hoşçakalın.
Canlarım, kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları falan yıkadım. Ee, bayağı bir vakit geçti tabii. Böyle uzunca bir süre video çekmedim. Saatlerimiz ikiyi geçiyor şu anda. Ee, dün biliyorsunuz bayram alışverişine çıkmıştık. Çocuklara kıyafet falan aldık işte. Ee, oradan geldik. Ee, yemek yaptım. Yemek ye bilmem ne. Bayağı bir yorgunluk. Ee, sizlere akşam videosunda gösterecektim neler aldığımı. Ne halim kaldı ne şeyim. Balkona çıktık. Balkonda Ali ile çay içtik. Çoluk çocuk oturduk. Bir de böyle tatlı tatlı yağmur atıştırıyordu ara ara. Ee, anlayacağınız oturduk kaldık.
Hayır, benim kıyafetlerimi göster.
Gösteremedim de. Artık e, şimdi göstereyim size aldıklarımızı. Neler aldık. Poşetlerle hepsi burada duruyor. <laughs> Ben bile unuttum vallahi. Çünkü e, dördüne birden alınca hem Alper'e hem Aytuğ'a, Aylin'in, Yakup'a falan hepsini alınca kime ne aldığımı bile unuttum.
Benimki bunlar.
Ben poşetleri aldığım gibi yatak odasına koydum. Koyduğum gibi de duruyor hepsi poşetinde. Çıkarmadım bile. Çünkü eve geldik çarşıdan böyle bir beş on dakika uzanıp dinlendim. Ondan sonra kalktım yemek yaptım. Anca yani fasulye falan yapmıştım. İşte bugün akşam da onu yiyeceğiz. Bayağı e, fasulyeyi biraz da fazlaca yaptım. Bugüne de yemeğim kalsın diye. E,
Benimkiler bunlar.
evet seninkiler. Bir şey diyecektim de diyeceğimi bak unuttum bile. Anında unuttum. Ne söyleyecektim? Unuttum. Neyse aklıma gelirse söylerim. Şimdi şurada e, Alper'e aldığımız kıyafetler var. Size şöyle göstereceğim. <coughs> Çok güzel tişörtler aldık. Ama e, fiyatları çok uygun. Yeri kalitesi de çok güzel. Bunların tanesini yüz elli T L'ye aldık arkadaşlar. Şimdi Alper'inkileri göstereceğim.
Şöyle kaldır göstersene.
<laughs> Şöyle kapatayım seni de. <laughs> Şimdi bu böyle e, bordo renkli
Lacoste.
Lacoste şöyle. Tabii bu e, Lacoste'nin kendi ürünü değil. <laughs> Çakmadır mutlaka. yüz elli liraya Lacoste'yi alabilir misin? Neyse zaten bunları günlük giymeye diye. Yani e, bir iki tanesini e, bayrama kaldırırız. Bayramda giysin. Geri kalanını evde giyer. Sonra da zaten e, evde veya şeyde her neyse giyer işte. Şu bir tanesi şöyle arkadaşlar. Biri böyle. Yeri falan çok güzel. Hepsini zaten giydi. Denedi. Bir tanesi şöyle. Güzel renkler.
Hem en beğenmediğimden en beğendiğime doğru sıralama yapmışsın ha. En az yani en az benden en çok beğendiğime doğru gidiyor.
Öyle mi olmuş? Orasını ben bilemem ama bunların hepsini sen giydin, denedin. Kendin şey yaparak aldın yani.
Evet.
Biz seni zorlamadık. Her rengini de sunduk. Her rengi vardı. Yani bir tanesi de böyle.
En son sev en çok sevdiğimi sona saklamışsın yani.
Ondan sonra
Bu da en sevdiğim bak bu. En güzeli bu.
bu en sevdiği buymuş. Neyse şöyle göstereyim.
Heh, şöyle kuş desenli güzel ama ha, bu da güzel değil mi?
Kuş, kuş niye kuş?
Ben özgürüm. O, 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 o mesajı veriyor. Kuş, kuşun şeyine e, özgürlük yani. E, şöyle dört tane dediğim gibi e, bunlar tanesi yüz elli T L. Hepsi. Bir de şort aldık ama şort hangisinde? Şunda herhalde. Bu mu? Evet, bir tane de şort aldık. Bunu başka yerden aldık. Orada aldığım, bu tişörtleri aldığımız yerde de şort vardı ama e, bedeni aslında diğerlerinden alabilirdin de Alper e, şey yapmadık pek de.
Onlara küçüktü ama.
Bir tanesini giydi. Beyaz şort istiyordu özellikle. Beyaz şort moda ya şimdi gençlerde. Ama e, bedeni yoktu. Dar oldu. Büyük bedeni de yoktu. Diğerlerinden de istemedi. Biz de acele etmedik. E, şimdilik bir tane de böyle aldık. Geçen sene de zaten iki tane şort almıştım. E, ama senin o istediğin beyaz şorttan alacağım sana. Benim hoşuma gidiyor gençlerin üzerinde. Başka yerden alırız sonra. Bayramı artık bir geçirelim de hayırlısıyla. Şöyle e, bir tane de şort aldık. Bu şort ne kadardı Alper? Bu da mı yüz elli idi?
Ne hiç hatırlamıyorum ya.
Galiba bu da yüz elli idi. Başka bir mağazadan aldık ama bunu. Şeyden, Kırmızı Butik'ten aldık galiba. Biri de bu. Ondan sonra bakalım bu kiminki? Ha, bu Yakup, şey, Aytuğ'unki. Pardon.
Zor.
Bizim Zobur Aytuğ. <laughs>
Ne? The
Ne yazıyor? Zaten böyle şimdi tişörtlerde hep yabancı e, yazılar yazıyor ya.
Ne? Ha, The Passion ha.
Aytuğ'a gösteriyorum. Aytuğ bunda ne yazıyor? Okuyor. Tamam anne bunu <laughs> alabiliriz. Yani çünkü şimdi yabancı yazıyor ya. Türkçe yazmıyor, yabancı yazıyor. Belki abuk subuk bir şey yazıyordur, ne bilelim.
He. Bir denk gelmiştim.
Sonra giyeceğiz burada abuk subuk bir şeyle gezeceğiz sokakta.
Denk gelmiştim. Benim bir tane kıyafetimde bir küfür yazıyordu, atmıştık çöpe, hatırlıyorum onu.
He, değil mi? Evet. Ee, arkası böyle desenli. Bu şekilde. Bu da ön tarafı. Böyle. Bunda, bu da yüz T L. Bakın kalitesi de o kadar güzel ki. Yani. Vallahi bu defa A V M'ye gitmedim. Şimdi A V M'ler ateş pahasıdır.
He.
Yani şimdi L C Waikiki'ye gitsem veya Defacto'ya ya da Vişne'ye falan gitsem bile inanın ki vallahi şimdi benim şu ya şunların kalitesi gerçekten çok güzel, çok kaliteli ya.
Ne o güzel değil ki, ben sevmiyorum oradaki kıyafetleri ya. Bir de orada şey kıyafet yok böyle.
Şunlar Alper'e aldıklarımız o kadar güzel, o kadar kaliteli ki.
E, günlük şey kıyafet yok oralarda ya. Ben sevmiyorum oraları böyle ya.
Ee, vallahi bu defa gitmedim. Dedim hiç dedim L C'ye falan gitmeyeceğim. Ee, çünkü orada şimdi en aşağı bir tişörtü dört yüzden aşağı alamazdım. Yani en aşağısı dört yüz. Hadi Vişne L C'ye göre daha uygun ama orada da iki yüzden aşağı alamazsın. yüz elliye aldım, yüz liraya aldım yani tişörtleri.
Hayır bir de orada benim sevdiğim tarzda kıyafet hiç yok ki orada.
Dediğim gibi hmm, bak bunlar bence güzel.
Benim sevdiğim tarzda.
Benim de çok hoşuma gitti yani bunlar. Ee, yüz lirada bu Aytuğ'un tişörtü. Ondan sonra bunlar ailenin, bu neydi?
Bu ne? Zobo.
Ee, bu da Yakup'un. Tamam, sırasıyla <laughs> bu Yakup'un teyzeleri böyle bir takımı aldık.
He aha. Baba Piro'ya geldik işte. <laughs> Minecraft.
Şort takımı. Minecraft neydi?
<laughs> Minecraft.
Minecraft. Ben Minecraft mı diyorum? Minecraft mı? Öyle bir şey rastgele söylüyorum. Alper her defasında beni düzeltiyor. Böyle bir ikili takım. Bu da yüz liraydı zannedersem. Bu ikili takımlar zaten geçen sene de yüzdü, bu sene de yüz. Fiyatı hiç değişmemiş.
Hmm.
Ee, Minecraft'lı olduğu için çok hoşuna gitti.
Good.
Böyle dünden beri de anne bunu giymek istiyorum, anne bunu giy. Vallahi dedim oğlum sabredeceksin. Tamam giyeceksin ama bayramda giy. Yani biz bunları bayramlık diye aldık.
Ha, aa.
Böyle.
Şunu ver hele sen bir şunu bana. Ne yazıyor? Passion.
Bu da Sarı Paşa'mın teyzeleri. Sıra geldi kızımınkilere. Kızıma da çok güzel pembiş pembiş böyle tişörtler ve bluzlar aldım. Bir tanesi şu. Bu ne? Ha şeyi markası. Bir tanesi böyle. Teyzeleri bu şekilde ve arkasında da böyle e, deseni var. Şimdi hep tişörtlere böyle öne ayrı arkaya ayrı tişörtler yapmışlar. Öne küçük bir e, şey, e, küçük bir e, yazı veya model her neyse.
Bunu yanlış yazmışlar sanki. Bu çok yazıyor.
Arkaya da böyle genişçe. Dün Aytuğ aldıklarımızın aldıklarım da öyle, aldığım da öyleydi, aldıklarım diyorum. Baktıklarımın hepsi öyleydi. Bu da e, Aylin'imin teyzeleri böyle pembe istedi. Orada gri vardı. Gri'nin üzerine böyle desenler, taşları falan, taşlı tuşlu falan vardı. Çok güzeldi. Onu istemedi. Başka renk de vardı ama e, böyle pembeleri istedi.
Ne?
Bir tanesi de bu teyzeleri. Bakın bu benim daha çok hoşuma gitti tabii ki de. Böyle e, çünkü omuz ve kollarında böyle detaylar var. Şöyle göstereyim size. Şöyle bu, o, bu hem burada hem burada. Yani omuzun şurasında ve arka kısmında böyle küçük küçük e, yırtmaç değil de ne denir buna? <laughs> Pencere mi diyeyim, böyle modelleri var. Şöyle iki kolda da. Deseni de böyle. Ee, bunun arkasında desen yok. Böyle arkadaşlar. Bunlar da yüz liraydı. Bu da yüz lira. Bu da yüz liraydı. İki tane aldım. Birini birinci gün giyer. Birini ikinci gün giyer. Valla önümüzde bayramdan sonra da düğün var. Düğünde de giyer. Ee, öyle düş yapıyorum yani. Şimdi hem bayrama ayrı al, hem düğüne ayrı al. Yani kurban al, bilmem ne.
Sallamışlar sanki buraları ha.
Bunların hepsini de karşılamak kolay da değil gerçekten de. Ee, bilmiyoruz. Bakacağız artık. Düğüne de ayrı alır mıyım, almaz mıyım? Orasını bilemiyorum ama şu çok hoşuma gitti. Gerçekten de çok güzel ya.
Anne bir şey diyeceğim.
Şimdi canlar dur. Bunlar ne kadar tuttu?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu Aytuğ'un kıyafetin üzerindeki yazıları yanlış yazmış her iki yere.
Aman boş ver oğlum ya. Ona mı takılıyorsun? Ee, Alper'inkiler yüz elli liradan yüz elli, üç yüz, altı yüz, bir de şort yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz elli, bin elli, e, bin yüz elli.
Purpose yazmış. Pose yanlış yazmış. Orayı da yanlış yazmış. Daha hep İlginç.
bin yüz elli, evet. bin yüz elli lira tutmuş.
Ah.
altı yüz, evet yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz elli, bin elli, bin yüz elli, evet.
Toplam mı? Nice.
E, toplamda bin yüz elli lira tutmuş. E, Dördünün de bayramlığı ama sadece üst aldık. Alper'in şortu, evde iki tane şortu var. Al, yani yeterli gelmiyor. Yeri geliyor su kesik oluyor. Makineye çamaşır atamıyorum. İkisi de kirli de oluyor. Çocuk e, eşofman giymek zorunda kalıyor.
Aa, eşofman giyiyor.
Sinirleniyor bu sefer. Benim kıyafetim yok. Bana kıyafet almıyorsunuz. Neyse gittik aldık. Yok bir şort, bir tane daha şort alacağım. O beyaz şortu çok hoşuna gitmişti. Sade beyaz. Ondan da alacağım. Bayramdan sonra artık onu da alırım. Ee, Alper yapma. <coughs> Ağzıma kadar girdi yani.
<laughs> Oraya mı geldi? Ne havaya diye sıktım.
Ee, Aytuğ'a, şey, Aylin'in zaten eteği var biliyorsunuz. Teyzem e, sağ olsun güzel bir etek dikmiş getirmişti Aylin'e. O eteğin üzerine de bunlar zaten olur. İkisi de olur. Çok güzel o eteği gördünüz zaten. Ee, o da böyle pembeli membeli bir şey. Aylin'in yani alt üst bayramlığı var. Düğünde de giyer. Çünkü yani bayram ayın altısı mıydı? Ha Alper? Altısı mı neydi bayram? E düğünde Temmuz'un ikisi. Yani arada yirmi beş gün falan var. yirmi yirmi beş gün bir şey var. Yani tekrardan yeni kıyafet de alır mıyım almaz mıyım?
Çok çok kötü koktu.
Hiç bilmiyorum. Maddiyata bakar.
Kötü koktu ya.
Ee, şeyin Aytuğ'un zaten pantolon geçen bayram almıştım. Kot pantolon almıştım. Üzerine de iki tane tişört almıştım. Hatta Aytuğ bana dedi ki anne dedi almana gerek yok. Benim iki tane tişörtüm var. Bayramda aldın dedi. Normal günlük tişörtü çok fazla var. Bayramda dedi aldın ya iki tane dedi Ramazan bayramında. Ben gene birini bir gün giyerim, birini bir gün giyerim dedi. Ama benim içim el vermedi.
Şimdi Aytu Baba Piro.
Çünkü hepsini aldım. E şimdi ben onu almasam yani şu yüz liralık tişörtte yani çok bir şey değil. Çünkü hepsini alıp da ötekini almamak çocuğum istemediği halde ben vicdanımı rahatlatmak için yine de gittim. Ee, şöyle güzel bir tişört aldım. Ee, Yakup da aynı şekilde. Yani Yakup'un da kıyafeti çok aslında. Zaten görüyorsunuz çekmeceleri falan düzenlerken fazlasıyla görüyorsunuz.
Bayağı.
Ama e, şunu gördü çok istedi, dayanamadım. <laughs> Onu da aldım. Eee Alper'e de pantolon geçen Ramazan bayramında Elsi'den almıştık ki yani dokuz yüz T L'ye aldık. Valla Ali'nin pantolonunu dört yüz elli liraya başka bir mağazadan almıştık. Ee, Elsi'den almayıp başka bir mağazadan alsaydım Alper'e şu an iki pantolon alırmışım. Her neyse. Ee, Alper'in de zaten yeni pantolonu var, daha Ramazan bayramında aldık dediğim gibi. Nilay, şimdi Nilay'ı soracaksınız. Hani Nilay'ın yok mu? Nilay'ın da bayramlığı var teyzeleri. Ben Ramazan bayramında Nilay'a bir tane e, bluz almıştım. Böyle üzeri Mickey Mouse'lu, Minnie Mouse'lu falan. E, altı çıt çıtlı, üstü böyle robadan elbise gibi görünüyor.
Böyle biraz.
Zaten giydirmiştim ve ara ara da giydiriyorum. Şimdi artık olmuyor biliyor musun? Onu tam bedenine göre almıştım. Bir de kumaşı esnek bir kumaşı olmadığı için artık olmuyor. Onu e, verdim. Verileceklerle gitti o kıyafet. Ee, bir de elbise almıştım. O elbiseyi size göstermiştim. Kolsuz bir elbise. Böyle pembeli membeli.
Bana giyebilir miyim?
Al giy, denemek için giy hadi istiyordun ya. Sonra çıkar, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlara da göstereceğim.
Bayramda giyeceğiz. Tamam aşkım?
Ama o sonra serbest.
Zaten şurada bayrama ne kaldı?
Anne o sonra serbest
Yani.
<laughs> Şaban gibi.
ha.
Şunun şurasında bayrama ne kaldı?
Anne serbest ha ondan sonra.
Sen şey eteğim nerede benim?
Tamam.
E, dolabın en üstüne mi ne koymuştum? Şey söyleyecektim. Heh, Nilay'ın elbisesini söylüyordum size. Nilay'ın da dediğim gibi elbise geçen bayram aldım. Ee, ama uzun geldi.
Ya şunu giyeceğim.
Böyle dizinin altında oldu. Bir de kolsuzdu.
Eteğimi, ete, eteğimi giyeceğim.
Kolsuzdu. Hava da serindi. Onu hiç giydirmedim. Bir de yani dizinin altında olunca yakışmadı. Ben dedim ki bunu Kurban Bayramı'na kadar boyu uzar. Kurban Bayramı'nda giydiririm. Onun da bayramlığı var teyzeleri. Elbisesi var. Hiç giydirmedim. Bu bayram Allah nasip ederse inşallah giydireceğim. Bu da Aylin'in, yavaş kızım yapma. Ee, teyze, Aylin'e teyzemin işte e, dikiş kursuna gidiyor demiştim ya. Teyzemin diktiği etek. Bunun üstüne bakın.
Ya bunu ya da şunu giyeceğim.
Ver bana kızım. Şöyle. Ya bir gün bunu giyersin. Bir gün de ötekini giyersin. Mesela.
Şunu.
Heh, bir gün onu giyer, bir gün de bunu giyer. Ee, artık dediğim gibi bayram bayramlıkları var.
Bir bakayım. Ben bir giyeceğim bu ikisini.
Allah'a çok şükür. Tamam.
Dur anne.
Her neyse canlarım, bu videoyu da burada kapatmayalım mı?
Kapatma kapatma. Göstereceğim. Kapat.
<laughs> Kapatacaktım. Kapatma kapatma.
Ben de göstereyim giyimimi.
Yok olmaz, göstermiyoruz. Bayramda göstereceğiz. Niye şimdi gösterelim?
Aa doğru.
Ha? Tamam şimdi çok güzel oldu Yakup.
Şöyle geleyim. Aynadan bak.
Git bak. Anne ne oldu? <laughs> Bu Nilay'ın da dili var ya. Anne ne oldu? Çok güzel oldu. Her neyse ne yapıyoruz? Bu videoyu burada kapatıyoruz. Yeni videomuzu başlatmak üzere harekete geçiyoruz. Hoşçakalın.
Aa bu da.